Selamlar. Bugün günlerden on dört Şubat Sevgililer Günü ve aynı zamanda da pazar. Hava da bir harika. Bu demek oluyor ki bugünü boş geçirmemeliyiz. Bugünkü gezi noktamız Hamburg Planetarium. Oraya gittiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde anlatacağım. İçeriye girmek yasak. Biz şu an koronadan dolayı tabii ki. Şu an sadece dışarıdan biraz gezeceğiz. Orayı da görmüş olacağım ve sonra evimize döneceğiz. Hava o kadar güzel ki herkes buraya gelmiş ve yarım saattir otopark arıyoruz. Yani arabamızı park edecek bir yer arıyoruz. Bütün park yerleri dolu. Bakalım bir yer bulabilecek miyiz? Artık bir yer bulma ümidini o kadar yitirmiştik ki en azından önünden geç de bir video çekeyim demiştim eşime. Neyse ki son anda bir otopark bulduk. Arabamızı park ettik ve şimdi gezmeye başlıyoruz. Almanya'da her eyaletin kendine ait bayrağı var. Bu gördüğünüzde Hamburg bayrağı. Bugün günlerden pazar ve pazar günü Almanya'da genellikle her yer kapalı oluyor. Ama bugün burada bir kafe veya büfe diyebiliriz.
Açık mıymış?
Açıktı. İnsanlar oradan kahve alıyorlardı. Bu gibi insanların çok geleceği yerlerde işte, e, kafe, dondurmacı, işte ufak tefek, e, büfeler açık olabiliyor. E, yürümeye devam ediyoruz ve karşıda gördüğümüz bu kocaman alan aslında bir gölmüş. E, o kadar soğuktu ki geçen hafta Almanya, burası buz tutmuş. Bazı insanlar bir cesaret üstüne çıkıyorlar, yürüyorlar, kayıyorlar, koşuyorlar. Ama biz tabii ki bunu yapmadık. Buna gerek de yok zaten, tehlikeli. Zaten beş dakika sonra da polisler geldi ve uyardı. Herkes de orayı boşalttı.
Şu an gölün üzerinde yürümüyoruz tabii ki. Burası topraklık bir alan. Kar yağdığı için her yer kara bürünmüş ve çok güzel olmuş. Sanırım bugün bütün Hamburg burada. Kimisi hayvanlarını getirmiş, onları burada koşturuyor, eğlendiriyor. Kimisi çocuklarıyla gelmiş, kızaklarıyla gelmiş, burada eğleniyorlar, oynuyorlar. Çok güzel bir ortam var burada. Hamburg Şehir Parkı'nda yer alan Planetarium eskiden su kulesi olarak kullanılmaktaymış. Günümüzde ise her yıl üç yüz binden fazla insanın uğrak noktası haline gelmiş durumda. Peki insanlar buraya neden geliyor? Ne var burada? Burada içeride bir, e, sinema salonuna benzer bir sistem var. Yalnız orada insanlar perdeyi izlemiyorlar sinema salonundaki gibi. Resimlerde de gördüğünüz gibi yukarıda kubbe şeklinde bir alan var ve orada bir simülasyon dönüyor. Ee, evrenin, gezegenlerin, güneş sisteminin yer aldığı bir simülasyon bu. Ve insanlar... Bak bak. Bir tane küçük geldi yanlarına.
İşte lan artistik yapıyor musun?
Ay Yuşa, Allah Yuşa. Yuşa.
Bunlar oynamıyor ya. Come here, come. Şöyle şöyle şöyle. Şey bak.
Burada aynı zamanda bir buz pateni alanı gördük. İnsanlar burada kimisi kızaklarıyla gelmiş çocuklarını kaydırıyor. Kimisi buz pateni yapıyor, kimisi köpeğiyle kayıyor. Kimisinde paten bile yok, ayakkabısıyla kaymaya çalışıyor. Ama eğlence için çok güzel bir alan yaratılmış diyebilirim. Planetarium gezimizden sonra bir iki üç hafta kadar geçti. Artık havalar çok güzelleşti. Bütün o gördüğünüz karlar eridi. on beş on altı dereceleri görmeye başladık. Artık bahar geldi diyebiliriz.
Bugün de Außenmühle isimli bu göle gelmeye karar verdik. Gölün uzunluğu bir kilometre, genişliği de iki yüz elli metreymiş. Aynı zamanda göl birçok hayvana da ev sahipliği yapıyor. Ördekler, kazlar, kuğular ve birçok balık çeşidi bulunmakta. İnsanlar güzel havayı gördükleri zaman buraya gelip yürüyüş yapıyorlar. Banklarda oturup manzarayı seyrediyorlar. Biz de onlara katıldık bugün. Geçen hafta hava çok soğuktu ve bu göl tamamen buz tutmuş durumdaydı. Bugün hava çok güzel, buzlar erimiş ama yine bölge bölge hala var. Kuşlar da onların üzerinde yürüyorlar. Bunlar da Hamburg Belediyesi'nin bisikletleri. Tıpkı Türkiye'deki sistem gibi, İstanbul'daki sistem gibi. Buradan da bisikleti saatlik kiralayıp kullanabiliyorsunuz. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.